İbo,
Tamam.
muhabbet e, da önemli ama bir de işin ciddiyeti olması lazım yani.
Vallahi haklısın.
Özellikle erkeğin biraz ciddi olması lazım.
Ne vallahi aynen öyledir.
Şimdi grup tabii ekibimiz ileride daha da iyi olacak. Mesela Veysel'e bak. Bak kumla oynuyor. Herhalde ileride kum sanatçısı olur.
Valla bence de.
Olur da.
Valla ben tahminimi ile gözükür.
Bak Miki, Miko'yla bak.
Valla ondan ondan çıka çıka. Ya sürücü çıkar ya sürücü çıkar.
O ses, sesi iyi yani. İyi sahne performansı falan iyi.
Ya görmüyorsun ne kahvedir.
Tabii tabii.
Hele bir kamil olduktan sonra nece öyle?
Biraz, biraz da iri yapılı böyle şeyde yakışıklı da.
Ee, dayı insan büyük öyle daha üşür.
Ondan sonra e tabii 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 üşür.
Dedim ben küçüklere tek mahsustur.
Ha, yok yok. Bir büyüdüğümüz zaman da yine üşürüz. Büyüdüğümüz zaman da herhalde üşürüz.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur.
Murat.
Giden gelmiyor, acep ne iştir.
Tamam oğlum. Murat. Tamam.
Dayıcım.
Büyüdüğün zaman sana bir kaset yapacağız. Sesi güzel, ilahi olursun. Yani sen niye öyle elini sürekli yan tarafa vuruyorsun?
Yo ben ne bileyim.
İçinden geliyor.
Vallahi ya. Ama durduğunu da tafrak edildi.
Evet. Ee, herhalde sen de iyi bir def mef çalarsın yani.
Valla sanki ya defti çıkıyor erbane diye.
Ya arbanı ya da <laughs> senden defçi çıkar.
<laughs>
Ama dediğim gibi yani erkek dediğim biraz ciddi olur değil mi?
Tamam.
Böyle ufak tefek şeylerle uğraşmamalı.
Ya valla sen haklısın. Hadi ben eyvallah.
Nere?
Yine de gel kara kışlar, yürek yürekte akıştır. Sevgi dolu bir bakışla, ver teselli Habiballah.
Çok sevdiğimiz bir ismi davet ediyorum huzurlarınıza. Güçlü alkışlarınızla Dursun Ali Erzincanlı huzurlarınıza geliyor.
Nasıl, beğendiniz mi?
Yine de gel kara kışlar, yürek yürek her akışta, sevgi dolu bir bakışla, ver teselli Habiballah.